Bence ilginç olan şu, Neturei Karta diye hem bir mezhep temelinde hem de gerçekten Tevrat'tan yola çıkarak, Tevrat'ın bir yorumundan, tefsirinden yola çıkarak İsrail devletinin meşru olmadığını, dolayısıyla bu devleti asla tanımadıklarını söylüyorlar. İddia etmiyorlar, söylüyorlar ve yapıyorlar. Nasıl? Diyorlar ki Tanrı, evet, İsrail'e bir arz-ı mevut, yani vaat edilmiş topraklara gidin dedi. Fakat diaspora sonrası, yani İsrailler orada bir şeyler yaptılar. Sonra günahkar oldular. O günahın bedelini de diaspora, yani dünyanın dört bir yanına dağıtılmakla ödediler. Dolayısıyla Tanrı yeniden, eğer onlar Rab diyorlar Tanrı'ya, Rab eğer istemezse, eğer Yahudilerin bu topraklara yeniden dönüşünü istiyor ise o zaman bir ilahi buyruk gönderir. Ona göre gelirsiniz. Aksi takdirde ilahi buyruk henüz gelmediğine göre Mesih, yani İslam'daki Mehdi gibi, eğer Mesih yukarıdan gelip hak ve adalet getirmediği müddetçe burada yaşamanız, bu devlete destek vermeniz günahkar olmanızın sebebidir. Biz tanımıyoruz. Hele hele siyasi siyonizm, ırkçı siyonizm bizim işimiz değildir. Olamaz. Tevrat'ta böyle de bir şey yoktur iddiasındalar. Çünkü diyor İsrailler, yani İsrail siyasileri, politikacıları, Dubnaki Doğu Avrupa politikacıları da devleti kurarken Tanrı'yı denklem dışı bıraktılar. Tanrı'yı denklem dışı bırakan bir devlet aslında meşru bir devlet değildir. Sahte bir devlettir. Deyim yerindeyse çakma bir devlettir. Dolayısıyla biz bu devlete biat etmeyiz. Onun kanunlarını, yasalarını kabul etmeyiz. Peki ne yapıyorlar bunlar? Kendi iç yazışmalarına, resmi yazışmalarına İsrail devletine dilekçe falan vermiyorlar. Ürdün Krallığı'na gidip dilekçe veriyorlar bunlar. Bu Neturei Karta. Aramice bir kelimedir. Şehrin muhafızları diye geçer. Yani Neturei Karta'nın anlamı şehrin muhafızları demektir. Aramice bir kelimedir. Şehir hangi şehir? De ta Davut zamanı, Peygamber Davut zamanında, Süleyman zamanında olunan eski Kudüs var. O Kudüs'ün muhafızları, yani onu hem dinen, inanç açısından değiştirir, hem halk olarak onu korumakla mükellef, yükümlü olduklarını hissediyorlar. Şunu da söylüyorlar bunlar, çok ilginç bu Neturei Kartacılar. Her yerde varlar. Amerika'da, Londra'da, Arap ülkelerinde, bazı doğudaki bazı ülkelerde varlar bu Neturei Kartacılar. Mesela bu İsrail devletini reddettiği için bu Neturei Karta, onun e, hahamı İran'ın eski Cumhurbaşkanı e, Ahmedinejad tarafından Tahran'a davet edildi. Bir konferansa, konferans ismi de Holocaust ve Evrensel Vizyon. Oraya bir tebliğ sundu bu Rabbi, yani hahamları, ve bu iki bin altıda tabii olan bir şey. E, yine aynı liderlerden birisi iki defa Hizbullah'la görüştü. Birisi iki bin on ikide, diğeri iki bin on sekizde gitti Hizbullah'ın, Lübnan'daki Hizbullah'ın liderleriyle görüştü ve bu arada oradaki Neturei Karta mensuplarıyla da görüşmeler yaptı. Bu Neturei Karta onları örgütleyerek bu sefer Amerika'ya gitti bu lider. Amerika'da temsili olarak Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın bulunduğu New York'ta, oraya önüne kadar yürüyüş yaptılar. Bunun ismi de Kudüs yürüyüştü. Yani o Filistinlere hak vereceksiniz. İsrail işgalcidir, İsrail ırkçıdır. Buna son vermeniz lazım diye bir mesajdı tabii. Aynı zamanda bunlar Amerika'daki Müslüman ve Arap toplumlarıyla sık sık bir araya gelir ve etkinliklerine, çeşitli faaliyetlerine katmış oluyorlar. Kültürel faaliyetler, sempozyumlar vesaire vesaire bunları pekala katıyorlar bir anlayış birliği içinde. İsraillileri de yani mevcut İsrail politikacılarının hepsine Nazilere benzer. Yaptıklarınız, ettikleriniz Nazilerinkinden aşağı kalmıyor. Siz Nazi olamazsınız. Yani daha doğrusu Nazisiniz ama siz bu günahtan kurtulun. Aynı Neturei Karta mensupları, yani bu tabi dini ultra ortodokstur öyle, yani aşırı bir ortodoks e, görüşü vardır. iki bin yirmi birde Filistin'de evleri İsrail ordusu tarafından yıkılan Filistinlerin evlerini gitti, ziyaret ettiler ve onlara dayanışma içinde olduklarını söyleyeyim. iki bin yirmi bir. Diğer bir grup Neturei Karta'nın dışında Hasidikler var. Bu, bu da bir Yahudi mezhebidir. Hasidikler on sekizinci yüzyılın sonlarında Batı Ukrayna'da oluşan bir grup. İlginç de bir gruptu. Bayağı da bir kalabalık gruptur. Londra'da gördüm ben bunları. İsrail'i tanımıyor. Özgür bir Filistin istiyor Hasidikler. İşgale kesinlikle karşılar. Çünkü onlara göre Allah, yani Tanrı, Rab diyorlar onlar. Rab evet bir vaat etti size, bir ülke vaat etti. Bal ve süt akan bir, sütün bol olduğu bir ülke vaat etti, diyar vaat etti. Ama siz o toprakları iyi kullanmadınız, günahkar oldunuz, başkalarının topraklarını işgal ettiniz ki bunlar Filistinlerdir. Dolayısıyla Rab sizi henüz affetmiş değil. Sizi affedip yeniden yurt dışındaki Yahudiler, diasporadaki Yahudiler yeniden buraya gelmenizi emrederse, bir buyruk, ilahi buyruk gönderirse ancak o zaman gelirsiniz. Dolayısıyla sizin Avrupa'dan, Rusya'dan, Latin Amerika'dan, Arap ülkelerinden kalkıp gelip mazlum Filistinlerin topraklarına yerleşmeniz, onları kaybet, o konmanız, oranın gasp etmeniz Tanrı buyruğuna aykırıdır. Bir başka grup ise Jewish Telegraphic Ajansı, yani Telegraf Ajansı, şey Yahudi Telegraf Ajansı'dır. Bunda uluslararası alanda barış için çalışan ve Filistinlerin hakkını savunan, bu arada iki devletli bir Filistin toprağından yanadılar. Bir devlet, Yahudi devleti zaten kurulmuş ki bu İsrail'dir. Ama onun yanında da Filistinleri temsil eden bir devletin olması ve kardeşçe yaşamayı, herkes kendi inancı, rengi ne olursa olsun bir arada yaşamayı öngören bir hareket. Dolayısıyla sadece İsrail'i bir bütün olarak almamak lazım. Bu gibi hareketlerin olduğunda düşünerek bence bu hareketlerin insanlık namına da bunlarla da işbirliği yapmak gerektiğini düşünüyorum. İlgililer yapıyorlar ama esas olarak bu.